Yakışıklı, ne yapıyorsun?
İyi.
Tokat'ta yedik. Merhaba. Ne haber?
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
<laughs> Selam.
Aleykümselam.
Ne haber?
<laughs> Teşekkür ederim. O mükemmel ya.
Nasıl kardeşim?
Abi çok teşekkür ederim.
Beklemiyordun.
Hiç beklemiyordum ya. Abi rüya falan görmüyorum değil mi?
Nasıl gidiyor? Yok.
<laughs>
Cimcik atayım mı? <laughs>
Abi canlısınız ya.
Canlıyım. Ne haber?
Abim <laughs> şu an şu an şoktayım. <laughs> Sarılabilirim değil mi?
Evet kardeşim.
E, bir anda kapı açılıp içeride Gökhan abiyi görünce, Gökhan Türkmen'i görünce e, bir anda şok oldum.
Ne kayıt yapıyordun?
E, içeride e, kendi parçalarımızı okuyordum. E, sö- e, sözleri, müziği bana ait olan şarkılarım vardı.
Kendi parçalarını.
Amatör olarak bunları e, burada çalıyorum, söylüyorum.
Bu stüdyo sizin değil galiba. Değil mi?
Aslında e, şu görmüş olduğunuz her şey bizim kendi el emeğimiz. Her şeyini, her şeyi kendimiz yaptık.
Ha, siz yaptınız.
Tabii dışarıdan sponsorlar, ablamız, bir ablamız var hemen üst katta.
Ha, öyle birisi varmış işte, onu söyleyecektim.
Evet, onu e, ondan gelen katkılardan dolayı işte buralarda uğraştık.
O ablamız size bayağı hani destek oldu ve buranın şeyini karşılıyor galiba.
Ya, sağ olsun her zaman. Maddi manevi bütün desteklerimiz hep e, ablamızdan kaynaklanıyor.
Aa, ne güzelmiş.
Şu anda e, sadece benim hayatım müzikten ibaret. E, geçimimi müzikten karşılıyorum. E, diğer yandan da okulumu bitirmek istiyorum. Hem okulum hem ve müziğim. Başka bir işle uğraşmıyorum şu anda. Kendi şarkımı okuyabilir miyim?
Evet, tabii ki, niye yapıyorsunuz? Burada tasdik etmiş olacağız zaten şarkıyı. Senin sana ait olduğunu.
Oo, çok iyi.
Evet, bu şarkı Eren'e aittir arkadaşlar. Dinliyoruz. <laughs>
Bir rastlantıyla başladı bizim hikayemiz, alışılmışın dışındaydı. Zamanın kusursuzca akıtığını zannederken zaman aleyhimize kapımızı çaldı. Ne mevsimler aylar gelip geçti, giden ömür hep bizden gitti, kaybedecek bir dakikam bile yok. Artık kalmadı yürekte güç takat, istediğimiz küçücük sadakat, sevdası olmayan bir hal yok.
Bana sen gibi kimse bakmadı, sen gibi kimse gülmedi, avucumdan öpmedi kimse sen gibi. Beni sen gibi kimse ağlatmadı, ağlarken yanımda olmadı. Ben böyle sevda görmedim sen gibi. Beni kimse sen gibi ağlatmadı, ağlarken yanımda olmadı. Ben böyle sevda görmedim sen gibi. Sen, sen gibi diye bir eserim var, evet, e, bana ait.
Söz müzik sana mı ait?
Bir hafta, bir hafta evvel e, bitirdim.
Süper.
Onun, onun düzenlemelerini yapıyordum.
Ha son. Aşık mısın?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Ya anlarım ben işte. <laughs>
E, Gökhan abinin benim eserimi beğenmesi ki bizler zaten o üstadların eserlerini çok beğeniyoruz ki e, profesyonel insanlar, profesyonel müzikle uğraşan e, bizim kendi üstadlarımız, e, ben çok mutlu oldum.
Ee, ben de seni ekibin içerisinde o üç kişiden biri olarak görmek isterim.
Yani ben sizin ekibinizde mi olacağım?
E tabii. Hani başka Sibel Can veya Sertab istiyorsan onları söyleyeyim, onlar gelsin.
<laughs> Yok. <laughs> Şu, şu, şu an şu an çok mutluyum.
<laughs> O zaman gidelim İstanbul'a. Hadi bak.
<laughs> Bir gidelim abi.
Hadi. Gitarını da al.
Buyurun.
Sen geç.
Gökhan abi sana çok teşekkür ediyorum. Beni kendi ekibine aldın. Emin ol yüzünü kara çıkartmayacağım.
Yakışıklı, ne yapıyorsun? Tokat'ta yedik. Merhaba. Ne haber?
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
<laughs> Selam.
Aleykümselam.
Ne haber?
<laughs> Teşekkür ederim. O mükemmel ya.
Nasıl kardeşim?
Abi çok teşekkür ederim.
Beklemedim.
Hiç beklemiyordum ya. Abi rüya falan görmüyorum değil mi?
Nasıl gidiyor? Yok, müzik atayım.
<laughs>
O ablamız size bayağı hani destek oldu ve buranın şeyini karşılıyor galiba.
Sağ olsun her zaman. Maddi manevi bütün desteklerimiz hep e, ablamızdan kaynaklanıyor.
Aa ne güzelmiş.
Şu anda e, sadece benim hayatım müzikten ibaret. E, geçimimi müzikten karşılıyorum. E, diğer yandan da okulumu bitirmek istiyorum. Hem okulum hem ve müziğim. Başka bir işle uğraşmıyorum şu anda. Kendi şarkımı okuyabilir miyim?
Evet, tabii ki, niye okumuyoruz? Burada tasdik etmiş olacağız zaten şarkıyı. Senin sana ait olduğunu.
Oo, çok iyi.
Evet, bu şarkı Eren'e aittir arkadaşlar. Dinliyoruz. <laughs>
Bir rastlantıyla başladı Bizim hikayemiz alışılmışın dışındaydı. Bana sen gibi kimse bakmadı, sen gibi kimse gülmedi, avucumdan öpmedi kimse sen gibi. Beni sen gibi kimse ağlatmadı, ağlarken yanımda olmadı. Ben böyle sevda görmedim sen gibi. Beni kimse sen gibi ağlatmadı, ağlarken yanımda olmadı. Ben böyle sevda görmedim sen gibi.
Değil mi? <laughs>
Abi canlısınız ya.
Canlıyım. Ne haber?
Abim <laughs> şu an, şu an şoktayım. <laughs> Sarılabilirim değil mi?
Evet.
E, bir anda kapı açılıp içeride Gökhan abiyi görünce, Gökhan Türkmen'i görünce e, bir anda şok oldum.
Ne kayıt yapıyordun?
E, içeride e, kendi parçalarımızı okuyordum. E, sö- e, sözleri, müziği bana ait olan şarkılarım vardı.
Kendi parçalarını.
Amatör olarak bunları e, burada çalıyorum, söylüyorum.
Bu stüdyo sizin değil galiba. Değil mi?
Aslında e, şu görmüş olduğunuz her şey bizim kendi el emeğimiz. Her şeyini, her şeyi kendimiz yaptık.
Ha, siz yaptınız.
Tabii dışarıdan sponsorlar, ablamız, bir ablamız var hemen üst katta.
Ha, öyle birisi varmış işte, onu söyleyecektim.
Evet, onu e, ondan gelen katkılardan dolayı işte buralarda uğraştı. Zamanın kusursuzca aktığını zannederken zaman aleyhimize kapımızı çaldı. Ne mevsimler aylar gelip geçti, giden ömür hep bizden gitti, kaybedecek bir dakikam bile yok. Artık kalmadı yürekte güç takat, istediğimiz küçücük sadakat, sevdası olmayan bir hal yok.